Çok değerli hemşehrilerim, öncelikle sizlere hayırlı akşamlar diler, sevgi ve saygılarımı sunarım. Bizler bugün burada Cumhuriyetimizin doksan ikinci kuruluş yıl dönümünde bir arada olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Öncelikle Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve bütün şehitlerimize ve gazilerimize minnet ve şükranlarımızı sunuyoruz. Bu duygu ve düşüncelerle milletçe topyekün mücadele sonucu kurulmuş olan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde her yıl kutlanmakta olan yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun. Bu güzel gecede bizleri davet eden asker kardeşlerimize, bu güzel gecede emeği olan genç kardeşlerimize ve bu güzel geceye katkısı olan bütün vatandaşlarımıza sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Vatani görevini yapacak olan bu asker kardeşlerimize sağlıklı ve huzurlu bir şekilde vatani görevlerini yapmalarını Cenab-ı Allah'tan niyaz eder. Siz değerli hemşehrilerime hayırlı akşamlar, iyi eğlenceler dilerim. Allah'a emanet olun.